Çekim yaparken Mavic Mini'yi elinize nasıl indirebilirsiniz? Etrafta düz bir alan yoksa elinizden nasıl kaldırabilirsiniz? Bugün buna değineceğiz. Büyük dronlar biraz daha farklı ama Mavic Mini ile bunu yapmak çok daha kolay. Çünkü boyut olarak çok daha küçük bir drone. Şimdi şu şekilde kaldırdıktan sonra drone sizin hizanızda dururken elinizi altına götürdüğünüz zaman yukarı kaçacaktır. Çünkü tek sensör olan tarafı Mavic Mini'nin alt tarafı. O yüzden elinizi zemin olarak algılayana kadar altında tutmanız gerekiyor. Ve daha sonra kumandadaki aşağı tuşuna basarak elinize indiriyorsunuz. Bu bir yöntem ve çok kolay uygulayabileceğiniz bir şey dışarıdayken. Bir başka indirme yöntemi de biraz motorlara fazla yük bindirebilen bir yöntem. Tutup drone'u ters çevirebilirsiniz. Bu yöntemi ben fazla kullanmıyorum. O yüzden daha çok ele indiriyorum. Yakalamaya çalıştığınız zaman kaçıyor. O yüzden çok hızlı bir şekilde yakalayıp ters çevirmeniz gerekiyor. Bu şekilde. Ama bu yöntem çok tercih edeceğiniz bir yöntem olmamalı. Elinize indirmek çok daha kolay ve motorlara yük binmiyor. Ters çevirdiğinizde drone motorlarını kapıyor ama çevirene kadar yukarı kaçmaya çalıştığı için sizi çekmeye çalışıyor. Aynı şekilde elinizden drone'u kaldırmak için de drone'u bu şekilde tutuyorsunuz. İndirdiğiniz şekilde tutmayın çünkü pervaneler parmağınıza çarpabilir. Şu şekilde drone'u tutuyoruz. Sadece alt kısmından ve drone'u öne doğru veya geriye doğru değil, olabildiğince düz tutmaya çalışıyoruz. Çünkü öne doğru tutarsanız kalktığı zaman öne gidecek veya geriye tutarsanız sizi, size doğru, kafanıza doğru gelecek. Bu yüzden düz bir şekilde drone'u tutuyoruz. Olabildiğince ileride tutun kendinizden ki size gelmesin drone kalktığında. Çünkü biraz hareket edecek kalktığında, ne kadar sabit dursa da ilk kalktığında biraz kendini toparlayana kadar sağa sola veya ileri geri kayabiliyor. Bu şekilde basılı tutuyoruz. E, motor çalışmaya başlıyor ve yavaşça bırakıyorsunuz.
Drone kalkarken altından sadece üç parmağınızla tutmanız pervanelerin elinize çarpmamasını sağlayacak. Ama inerken eğer avucunuza indiriyorsanız elinizi olabildiğince düz yapmanız gerekiyor. Bu şekilde kaldırmaya çalıştığımda elimi üç parmağımla tutmadan sadece düz yaparak indirme pozisyonunda kaldırmaya çalıştığımda bir kere parmağıma çarptı pervaneler. Ve başınıza böyle bir şey gelebilir. Pervaneler büyük dronlar kadar güçlü değil veya sert değil ama yine de elinizi açacak, kanatacak kadar güçlü. O yüzden dikkat edip elinizi olabildiğince düz tutmanız, inerken düz tutmanız, kaldırırken de üç parmağınızla tutmanız önemli. Drone ile yaptığınız çekimleri doğa çekimleri olsa bile insanların olduğu kalabalık bir ortamda yapmanız gerekebilir. Bu yüzden boş bir alan bulup indirmek veya kaldırmakla uğraşmak yerine elinizden kaldırıp elinize indirmek çekimleri çok daha hızlı yapmanızı ve çok daha pratik olarak drone'u kaldırıp indirmenizi sağlayacak. Bir de çekim aralarında drone'u taşırken drone'u elinizde sallayarak taşımak yerine açık veya katlayabilirsiniz. Katlasanız bile elinizde düz bir şekilde taşımanız gerekmekte. Bu şekilde taşırsanız drone açık olsa bile kompas ayarı, drone'un kendi pusulası bozulmayacak ve hemen çekime devam edebileceksiniz. Ve drone'u ters çevirip yürürken bu şekilde taşırsanız da kompas ayarı bozulacak ve her seferinde tekrar kompas ayarı yapmanız gerekecek. O yüzden ya drone'u kapatıp çantaya koyun ya da drone'u dik bir şekilde taşıyın. Yoksa kompas ayarı veya başka türlü hatalar verecek ve tekrar ayar yapmanız gerekecek.